Evet, damızlığımız geldi. Burada gördüğünüz gibi <clears throat> sarı kırmızı boyalı. K B'nin arısı. Bakalım kovana vereceğiz. Hadi hayırlı olsun şimdiden. Bir gün önce videosunu çekmiştim ana kabulü için. Kafesi kapatmıştım. beş çıtalık, dört çıtalık bir bölüm. Çıkmak üzere olan, ballı olan bir çıta. Bakalım şu an durum ne? Onu kontrol edeceğiz. Yumurta atmış mı atmamış mı diye. Büyük ihtimalle atmış olması gerekiyor. Şu an kül yavrular içeride, gördüğünüz gibi bir sürü kül yavru var. Ana arımız burada. Bayağı bir yavru çıkmış içeriden. Kül yavrular. Şimdi çıtayı yukarı kaldırıp kontrol edeceğiz. Anamız burada. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok anada. Gözeneklere bakacağız yumurta atmış mı diye. Evet, gördüğünüz gibi şurada, nerede o? Şu gözenekler gözüküyor ama onu nasıl göstereceğim net bilmiyorum. Odaklama işini. Hadi aslanım odakla. Yani para olmadığı için telefon da iyi değil. Odaklayamıyorum. Şu gözenekle yumurta atmış. Net gözükmüyor ama. Anada herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Keldimizin bir anası on numara bir eş yıldız. Bakacağız bugün bunun kışan çıkış, giriş vesaire. Ananın sarı boya olduğuna bakmayın. Adamın denemeleri böyle. Deneme dediğim e, yani arıları ne kullandığı, ne yaptığı, ırk vesaire böyle ayırt ediyormuş o. Anamız bu senenin anası. Mavi boyalı yani. Hayırlı olsun şimdiden.